İnegöl'le özdeşleşen bir diğer lezzet olan yaban mersininin hasadı yapılıyor. İnegöl'e bağlı 20 kırsal alanda toplam 1500 dekarda üretilen yaban mersininden bu yıl toplam 100 ton rekolte bekleniyor.
Önder çiftçilerimizin sayesinde burada ilk ekilişler başlıyor. Sonrasında bizler de tüm paydaşlarımızla, belediyelerimiz, ziraat odalarımız, ilçe tarımlarımızın da destek ve katkılarıyla, üniversite katkılarıyla bu alanlarda her geçen yıl üretim miktarı artmaya devam ediyor.
İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban'ın yanı sıra İnegöl Kaymakamı Eren Arslan, Bursa İl Tarım Müdürü İbrahim Acar'ın da katıldığı hasatta yaban mersinleri tarladan toplandı.
Herhangi bir ilaç verilmiyor. Gördüğünüz gibi tamamen toprakta yetiştiriliyor. Özellikle son dönemde saksıda yetiştirilen ürünler de görüyoruz. Tabii bunun özellikle yüksek rakımlı ve pH dengesi uygun olan alanlarda yetiştirdiğini biz de öğrenmiş olduk. Ama bugün gerçekten çok büyük katma değer oluşturmaya başladı. Burada tabii ağaçlarımızın, fidanlarımızın yeni olması ve büyümeye devam etmesiyle beraber rekoltenin de yükseldiğini görüyoruz.